Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte aylık dini ajanda videosunun ikinci kısmını çekiyoruz. Bu videoda, yani önceki videoda ilk olarak sizlere hemen kısaca geçeyim. İlk olarak karşımıza Ekim ayının bir takvimi çıkıyor. Böyle süslemelerim gerçekten çok güzel olmuş. Kendimi de övüyorum. Sonra bu ay kısmımız var. İşte hedeflerim, alınacaklar, yapılacaklar. Sonra önemli, unutma notlar kısmı var. Ben bunları anlatmıştım detaylıca. Yine ilk haftamız haftalık dini ajanda kısmında ilk olarak tabii ki de karşımıza bir hadis-i şerif, sonra yapılacaklar, bu ay okuduğum kitaplar, haftam nasıldı, namaz çizelgesi, bu haftaki duam, bu haftaki şarkım, bu hafta en beğendiğim söz, en önemli ve notlar kısmımız var. Biz bugün sizlerle ikinci haftamızı gerçekleştiriyoruz. Hemen burada bir hadis-i şerif var. Kendimi çevirip okuyorum. Kul namaza durduğunda bütün günahları getirilir. Başı ve omuzları üzerine konulur. Rükû ve secdeye gittikçe dökülür. O insandan ayrılır. Yine güzel bir hadis-i şerifimiz. Zaten tüm hadis-i şeriflerimizin başımızın tacıdır. Yine yapılacaklar 7 günümüz var. Kur'an, kitap, hadis, sohbet, sure ezberi, dua şeklinde sadece dinle ilgili şeyleri yazmışım. Mesela Kur'an'da diyelim ben bugün işte bir cüz okudum, yazıyorum bir cüz. İşte yarın oldu, vaktim kalmadı, iki yaprak okudum, iki yaprak. O şekilde yapabilirsiniz ya da okuduysanız tik de atabilirsiniz. Yine bu ay okuduğum kitaplar, işte hangi kitabı okudum, zaten kitap yazmışım. Hangi kitabı okuduysam işte kaç sayfaysa hepsini yazıyoruz. Haftam nasıldı kısmımız var. Böyle 10 tane kalp var. İsterseniz kalp, isterseniz yıldız, kare, üçgen, daire, artık kafanıza ne gelirse yapabilirsiniz. Bir de ben sayı şeklinde yazmışım. İki şekilde istediğinizi kullanabilirsiniz. Yine namaz çizelgemiz var. Günlerimiz, haftanın 7 günü, sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı şeklinde vakitlerimiz. Bu hafta en beğendiğim söz ne yazmışım? Sevinçlerini sakın erteleme. Her yemekten sonra şükret. Biri seni kucakladığında ilk bırakan sen olma şeklinde güzel bir söz buldum kitabımda. Onu hemen buraya yapıştırdım. Yine bu haftaki duam, bu haftaki şarkım, en önemli kısmı ve notlar kısmıyla aslında bu haftayı bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki haftamızda bizim mavi ağırlıklı bir planlayıcı bekliyor. Bu hafta daha çok mor ve lacivert ağırlıklı güzel bir planlayıcı yapmışım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video beğendiyseniz like atın ve kanala abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.